Merhabalar, ben Neşe Çakar. 15 Ağustos Cuma gününden itibaren pazar yerlerinde isteyen esnaf artık post cihazı kullanabilecek. Peki Milas halkı ve pazarcı esnaf bu değişiklik hakkında ne düşünüyor?
Bu güzel bir müşteriler için güzel bir kolaylık. Esnaf için de kolaylık, para üstü alışverişleri için de güzel bir kolaylık. Ama işte bunu herkesin kullanabilmesi için yani biraz zor gibi geliyor bana. Herkesin o post cihazlarını alması, onları tedarik etmesi. Yani bu konuda belediye ya da kim yetkili kuruluşlar bilmiyorum, o post cihazlarını yani belirli bir ücret karşılığında düşük maliyetle dağıtabilirler mi? Sonuçta bunun belli bir teminatı gerekiyor. Bilmiyorum yani denemek lazım ama müşteri açısından çok kolaylık sağlar yani. Çünkü herkes para taşımak zor. Artık hemen post cihazıyla marketlerdeki gibi alışveriş kolaylığı getirir. Yani güzel bir şey olur ama tabii ki denemeden bir şey diyemem yani. Bunu yaşayıp görmemiz lazım yani.
Vatandaşın cebinde para olmayabilir. O gün için karttan kullanır, işini görür. Eve bir şey götürmekse sorun, sonuçta götürür. Doğru değil mi?
Çok iyi olur tabii zaten. Millette para yok ki. Hep banka kartlarıyla, kredi kartlarıyla, onunla.
Valla İsteyen kullansın tabii. Post cihazı her yerde kullanılıyor artık paralar şimdi.
Siz kullanmayı düşünüyor musunuz?
Ya kullanıyorum. Türk'teyse kullanıyoruz. Burada değil. Ama gerekirse alacağız yani.
Bence çok iyi yani nakiti olmayan insanlar için kredi kartı çok iyi yani. Hani olmayabiliyor bazen. Hani bankamatikte çekemeyebiliyoruz. İyi yani. Çok güzel bir uygulama bence.
Güzel oldu vatandaş için. Kredi kartı çok kullanıyorum ben. Üstüne hiç nakit kullanmıyorum. Benim için iyi oldu. Gayet güzel. Buraya da Ankara'dan geldim. Uğramadan gitmek istemedim pazara. Bilseydim mesela kredi kartı olayını çok rahat bir şekilde gelirim. Gelirken banka aradım. Hiç aramazdım.
Ya post cihazı kullanmaya başlasın, güzel bir teknoloji ama müşteri olsa çok iyi olacak. İnsan yok ki post cihazı olsun. Yani şu aralar yani pandemiden sonra bayağı düşüşte pazarlar. Post cihazının da bence bir anlamı yok yani. Yani büyük market değil ki burası. Ha, tabii nakit taşımayanlar için zaten dijital bir ortama döndük. Artık para diye bir şey de kalmayacak gibi. Ha, ağaçlar bakımından güzel olur. En azından ağaçlar kesilmez. Bakalım, hayırlısı olsun.
Mecburen kullanacağız artık. Sistem onu gerektiriyor. Hayat bunu gerektiriyor. İnsanlar para taşımayı parayı unuttu. Marketlere yoğunlaşmalarındansa buraya gelmeleri için ben de kullanıyorum. 2 yıldır kullanıyoruz. Artık sistem böyle. Uymak zorundayız, başka çaresi yok.
Vallahi yeni teknolojiye göre süper olur bence. Yani artık her şey kart,
Herkesin cebinde para olmadı.
para olmadığı için her şey daha güzel yani. Tabii ki.
Siz kullanmayı düşünüyor musunuz?
Düşünürüz, ne düşünmeyelim ki?
Yani geçmez o büyük marketlerde, mimlerde ne diyorlar onun adını demiyordum ben.
Kuru yeni vatan erzakların adı Vim değil mi?
Hı hı.
Ha, onlar geçiyordu ama burada geçmez.
Siz kullanmayı düşünüyor musunuz?
He?
Kullanmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, ben kullanmam çocuğum. Ben bilmem zaten onu. Benim okul yazarım yok. Ben kullanamam. Da kullanacak olan olursa kullanabilir. Ama bizim burada pazar yerinde geçmez o.
Bence iyi, daha iyi olur. Çünkü artık günümüzde her şey kredi kartına bakıyor, ödüyoruz yani. Nakit çoğu yerde geçmiyor. O yüzden biz zaten kullanıyoruz kendimiz de kredi kartı. Bence iyi oldu yani hepimiz için.
Ben kullanmadığım için bilmem ama kullanan kullanır herhalde. Aynı marketler gibi millete iyi olur.
Peki bu saatten sonra kullanmayı düşünür müsünüz?
Ben kendi payımı düşünmem. Kendi payımı düşünmem ama başkası için yorum yapmam. Kendi adıma yani istemem ben. Ama isteyen isteyebilir. Ben kendi adıma istemem.
Peşin olsun peşin. Nakit olsun nakit. Kredi kartı, kredi kartı. Kimde arak bulacağız biz senden? Kredi kartı mı?
Kredi kartı zatı banka alıyor.
Geçer mi? Geçmez o.
Banka alıyor zaten bir kısmını.
Pangar, yarısını pangar onun.